Herkese yeni bir video ile merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte para basmadan yetmiş level olup on beş K S G yapma serimizin üçüncü bölümüyle beraberiz. Bu bölümde macera kasacağız. Macera nasıl kasılır? Ee, gördüğünüz gardiyan kaptanı, e, karakteri nasıl alınır? Ve kısa bir süre içerisinde, gerçi çok kısa olmadı ama, e, yine de kısa sayılır. Sonuçta dokuz tane süresizimiz oldu. sekiz tane süresiz video içerisinde yaptık. Toplam dokuz süresizimiz oldu. Ee, Escobar İbrahim çok yardımcı oldu bu video için. Bütün bölümleri onunla beraber geçtik. Çok teşekkür ediyorum. Ee, onun kanalında link koyarım aşağıya. Bulabilirsiniz açıklamadan. Ee, herhalde YouTube'da bir şeyler çeker, çekebilir yani. Bilmiyorum. En son videosu biraz geçmiş üstünden. En son videosunun. Aşağıya linkini koyarım. Bir yandan da silahları açıyorum arkadaşlar. Silahları birleştiriyorum. Ee, bir de Discord adresimiz açıldı. Sunucumuz açtık. Buyurun gelin, açıklamaya onda linkini koyayım. Herkesi bekleriz. Mesela arkadaşlar bu G otuz altı C taktiksel silahı, e, her hesapta olması gereken ve çoğu hesapta olan hesabın kilit silahlarından bir tanesidir ve çok önemli. Eğer para basmıyorsanız en önemli silah diyebilirim size. Bayağı bir silah birleştirdik ve silahlardan Kara Savaş yayında ikinci haline sokmayı başardık. Şimdi arkadaşlar ilk olarak, e, gardiyan kaptanı alabilmeniz için on level ya da on bir level olmanız gerekiyor. E, ancak o şekilde görevler açılıyor. on level olması lazım. İkincisi de, e, ana hat üzerinden belli bir yerleri, e, videoyu koyacağım, onları görürsünüz birazdan. Belli, e, bazı bölümleri zor zorlukta geçmeniz gerek. Görev bu. Bu şekilde parçaları toplayıp gardiyan kaptanı birleştirebiliyorsunuz. Ee, on tane bölüm var geçmeniz gereken. on bölümü de koyarım. on bölümden gerçi biz sıfırdan çektik hepsini. Sıfırdan o on bölüme kadar hepsini çektik.
Ee, bakalım nasıl bir şey ortaya çıkmış. Siz de görün. Bu şekilde bir video içerisinde beş K'ya ulaştık. Yavaş yavaş adımları atıyoruz. Ee, artık video dışında da kasabileceğim bir zaman var sayılır. Ee, hesabı kastıktan sonra da size çekiliş yapıp size vermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Bu silahı arkadaşlar en çok güçlendirmenizi tavsiye edeceğim. Para atmıyorsanız en iyi silah yani. Ee, özelliği olsun, gücü olsun. Çok da S G alan bir silah. Şu anda oyun basmayacağım, senkron basmayacağım. Sadece e, üçüncü haline geldikten sonra basmaya başlamayı planlıyorum ki daha hızlı gelişsin silahımız. Son olarak depo bu şekilde arkadaşlar. E, silahlarımız bu şekilde. Ben şimdi bunları bir açayım. Ben bunları açarken siz de çektiğimiz savaş yerlerini şimdi izlemeye başlayabilirsiniz. İyi seyirler.
Premium beat dot com. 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 Premium beat dot com.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com.
Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot com. Premium beat dot Com. Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com. Premiumbeat dot com.
Sizin de gördüğünüz gibi bu karakteri almak için ve bu kadar silahla toplayabilmek için e, bu kadar büyük bir çaba sarf ettik. Aslında üç saat bir video var yani ortada ve biz bunu kısalta kısalta bayağı küçülttük. E, envanterinde son hali bu şekilde, gördüğünüz gibi eşyalar, silahlar vesaire, gelişim bu şekilde. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Discord adresimize gelin. Hoşça kalın. İyi günler.